Evet, şehri Bursa. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Güzel şehir lan Bursa. Birçok imkanı barındırıyor. Sanayi şehri, zengin şehri. Yalan yok. Şehrin batı bölgesinin şeyi, ne o toplu taşıması bok gibi, arabasız hiçbir iş yapamazsın. Ama genel itibariyle işinde gücünde insanlar ya. Yavru İstanbul benim gözümde. İçeride İstanbul'a özenen çok arkadaş var. İşte İstanbul'dan gelip giden de var bir sürü. Ama iyi ya. Deniz, dağ, her şeyi sağlıyor sana. Ve yakın yani yerlere. Biz bayağıdır buradayız ya. 2006'dan beri. 18 sene olmuş ya. 3 aşağı 5 yukarı Efe Bursa'da büyüdü zaten. En son bir müzikte düşmüştün dedeciğim. Gasolina gasolina derken hop. Benim örekesini gördün ondan sonra. Dikkat edelim. Bu müzik sende ters bir etki yapıyor. Dervişe sormuşlar. Ne gördün dünyada diye. Ölülerin bahçesine toprağına çiçek ekildiğini, canlıların ise bahçelerin talan edildiğini, ölülerin sevgiyle anıldığını, canlıların ise yaşayanların ise sevgisizlikten kanadığını görmüş. Ya böyleymiş. Yapabilirim. Yapabilirim. Hop! Sayem ben ölürüm. <coughs> Allah'tan. Oo, burası olmaz. Burada yavaş çıkacaksın.
Kansızlar ya. Bak yine aklıma geldi. Bir sövüp de bitireyim sezonu. Zaten kalmış şuradan 15 dakika. Adam her boku yapıyor ya da kadın. Dedikodudan tut iftiraya kadar atıyor tutuyor bilmem ne. Benim kalbim temiz. Yarrak olmuş senin kalbin temiz. Kalbin tuz ruhuyla yıkasan çıkmaz yani. Abi beden temizlenir bak, leş gibi oluyorum ben çalışırken. Duşa giriyorsun, çıkıyorsun mis. Kalbi ne yapacağız kalbi? Bunu nasıl temizleyeceğiz ha? İçinde Allah korkusu olmayan, Allah sevgisi olmayan, tamam mı? Merhamet olmayan bir insan nasıl yapar ya? Bak geçen bir tane anlatıyor. Ben inanan adamım. İmanlıyım yani. Mesela trafikte hak ihlali yaptın yani işte. Emniyet şeridinden gidiyorsun mesela. Ne bu abi? Ya toplum açısından diyor ki adam ayıp. Trafik kuralı ihlal. Abi dini açıdan da bakarsan günah yani. Oranın yolu belli ama her gün, her dakika, her saniye aynı şeyi yapıyoruz yani. Onu yapmasan, bak şehrin, kentin böyle boktan bir yanı var. Onu yapmasan salak yerine konuyorsun. O uyanıklık olmazsa burası köpek balıklarıyla dolu, paramparça ederler. Ticareti de böyle, iş hayatı da böyle, aşk hayatı da böyle, her boku böyle. Sonra bana diyorlar ki niye sevmiyorsun kenti, şehri? Niye seveyim? Niye seveyim yani? Neyini seveyim Allah aşkına? Doğası doğa değil, her yer beton. Boktan, trafik, sinir, stres. İnsanlar birbirlerine karşı sevgisiz, saygısız. Aha! O Google kendini düzeltmiş. Buradan sola dönüp öl demiyor bana. Enteresan. Buradan sola dönüşte yakalandım mı acaba lan? Vay arkada. Vay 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 vay. Google'a bak sen hele. Enteresan. Buradan direkt sola dön diyordu bana. Öğrenmiş demek ki.
En son buradan gelirken kaza yapıyordum. Gerçi yorgunluk morgunluk diyoruz ama bir koydum freni karşı şeride geçtik. Tam da şansımız ya. Arkadaş mesela bugün de bitmiş olabilir. Trafik kazası vardı orada. Görüntü var mı yok mu bilmiyorum. Tam da şansıma abi şuradan dönerken şöyle arka frene hafif dokundum yani. Hani çok da hızlı gitmiyorum. Ulan dedim hızıma bakayım acaba hani hızlı gitmiyorum derken 60'ta mı gidiyorum? İşte bir anda acaba işte yavaş arka frene dokunduğumu düşünüyorum ama çok mu bastım acaba diye. Tam abi o açıda kamera bitmiş. La havle böyle. Ya bir 10 dakika önce bit, 10 saniye sonra bit. Tam 10 saniye bak böyle ha diyeceksin tam orada bitmiş. Dalga geçer gibi. Şurada oldu yani. Anlamadım neden olduğunu. Bilemiyorum. Belki yolda bir şey vardı. Belki dediğim gibi şöyle burada işte. Şurada karşıya geçtim. Şuradan da. Hey! Balıkesirli. Sizin Balıkesir'de trafik farklı çalışıyor herhalde. Tamam kusura bakma da öyle olmaz abi. Kusur var, kusur var yani. Karşıdan gelip kusura bakma ne demek ya? Yer arıyor olabilirsin. Yavaş gidersin bilmem ne sövülür de bu ne ya reis? Bak dikkat et, sövmedim dedeciğim.
Olgunlaşacaksın herhalde 50'de falan ya. Götündeki kılları ağarınca. Kabalık yapma ya. Kabalık yapma ya. Erkek!